Minecraft Plays kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün yine Hunger Games oynuyoruz. İkinci bölümle karşınızdayım. Hunger Games'in serisini yapacağım demiştim. Evet, serinin ikinci bölümü. Evet, şimdi Hunger Games'imize girelim. Evet, Lobby 3'e girmek istiyorum bu sefer de. Evet. Şimdi oyunumuza girelim. Şuradan hemen. Buradaydı sanırım. Evet. Şimdi ben burada az kişi var. En çok kişi olan yere girmek istiyorum. Şurası. Evet. Şimdi bir tane harita seçelim yine her zamanki gibi. Zengin olacağım bu sefer de. Şimdi hazır süremiz 2 dakika. O zaman ben videoyu yine durduruyorum. Başlayınca tekrar başlatacağım. Tekrar merhaba. Birazdan giriyoruz. Hemen ben de sandık alacağım diyecektim. Ben hemen sandık bulmam gerek. Sandık bulup içindekileri alacağım ve sandıklar oradaymış ya. Kaçırdık kesin. Evet, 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 evet. Yes. Evet, aldık. Kasede. İşimize belki yarar. Mantar falan bulup pişiririz. Burada hiçbir şey yok. Burada da yok. Burada da yok kesin. Kase varmış. Ben alıyorum. Allah belki işimize yarar. Evet, ben tekrar durdurayım videoyu. Çünkü daha zaman var. Tekrar merhaba arkadaşlar, oyunumuz başladı. Ve ben telaşlıyım ve adam gördüm, kaçmam gerek. Olamaz. Bana attı. Ok attı. Adam geliyor mu? Arkamı dönersem yavaşlayacağım. Geliyor. Olamaz ya. Kaçmam gerek. Chest gördüm ama kaçmam gerek. Olamaz. Karşımdan da geliyor. Olamaz, önümde. Ne kadar şanssızım ya. Olamaz, orada da var. Olamaz, orada da var. Olamaz, her yer adam. Chest.
Olamaz, kaç. Kaç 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 kaç. Olamaz. Öleceğim, hayır. Hayır, her yer adam, hayır. Ölemem, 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 ölemem. Kaç. Her yer adam ya. Nasıl beni buldular böyle? Kaçmam gerek. Canım da çok az. Kaçmam gerek ya. Hayır, hayır, hayır. Ölemem. Hemen saklanmam gerek. Bir yere gireceğim ve saklanacağım. Olamaz. Allah. Hayır, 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 geliyorlar. Evet, orada. Orada. Geliyor mu? Oradalar mı ya? Burası ne ya? Gördüm. Orada gitti. Biraz saklandık da canımız niye bu kadar az ya? Olamaz. Ya hiç item yok mu ya? Ölen de yok mu? Var bayağı, ya, bayağı kişi hala. Ben ölmek istemiyorum. Evet. Hayır, ölmeyeceğim. Nerede bu adam ya? Şu an çok... Aa, chest. Chest. İnşallah boş değildir. Ya. Ona benim okum nereden? Ha, aldım ya. Bana vuranlar. Ona. Hayvan ya. Of. Öldürdü beni ya. Olamaz ya. Çüş ya. Oha. Bende neler varmış ya? Zincir pantolon falan var mı? Yoktu ki bende. Allah Allah. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Arkadaşlar tekrar merhaba. 5 dakika kaldı oyunun başlamasına. Evet ve başladı. Hayır. Adam geliyor.
Çok korktum şu an. Koş lan koş. Koş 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 koş, kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Hayır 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 hayır, kaç kaç. Ne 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 ne? Hayır hayır hayır, at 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 at. Kimsin lan? Sağ sağ sağ. Çok sağ. Çok sağ, seni öldüreceğim. Seni helal. Öldü. Öldü mü? Hayır ya, ben ölmüşüm ya. Olamaz ya. Nasıl ölürüm ya? Evet arkadaşlar, bugünlük de videomun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça